Diyorsun ya?
Evet ama bu Eray Bey'in donları değil tercihen.
Sen ne diyorsun ya?
Ee, Eray Bey bu arada ilginç bir kombinle geldi.
Şu tipe bakar mısın?
Teşekkür ediyorum Efe Bey.
Şu şükelaya bakar mısın be Allah'ını seversen.
Amına koyayım, bu nasıl bir tip ya?
Of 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 of.
Jrokez oflama artık amına koyayım. Şimdi adımız çıkacak. Orospu çocuğu sus.
Acaba chat'teki kızlar bir puanlayabilir mi? Şöyle bir anket açıyorum hemen. Yayıncı paneli.
Chat'teki kızlar bir hemen puanlasın.
<clears throat> Ee, anketi yeni anket dedim. Eray'a kaç puan veriyorsunuz?
Şöyle sola doğru bakarken alsana fotoğraf bir tane. Instagram'a atalım şöyle.
bir, iki, üç, dört, beş.
Jrokez alsana.
Arkadaşlar birden beşe kadar oylama yapıyorsunuz. Şöyle ekrana da koydum. Ee,
Çok iyi.
Çok iyi.
dur direkt sonuç göremiyor muyum ben?
Ben de hemen puanımı veriyorum.
Ben de beş puan verdim şu an.
Aynen öyle.
<clears throat> Bakalım. Bu arada bir ile beş arasında gidiyor. Ya çok seviyorlar ya sevmiyorlar şu an. Sadece kızlara gitti bu arada bu anket.
Evet. Ben
Şu an
Evet, evet.
kızlara mı gitti sadece bu?
sadece chat'teki öyle
Lan chatte ne kadar kız varmış.
Sen niye oy kullandın lan Kemal?
de benim şey hesap benim adıma <laughs> değil.
Evet, Muti Bey beş az amına koyayım on yok mu yazdı.
Hesabı Özge'nin adına yaptım.
Muti Bey beş az dedi. Bu arada
Muti Dost iken mi diyor bunu? Muti Dost iken mesela buradan.
Oo, Muti paspasta bakıyorum. Dosti dostike paspasında Muti.
Kemal bir de şu hareketi yaparken belki kararları değişebilir.
evet, evet.
Şu hareketi.
<laughs> O hareketi bir daha yapar mısınız efendim?
Belki belki tabii bir daha yapıyorum. Kızlar.
Peki ne zaman kalkıyor böyle?
Der, derken
Yani o kişi, yani kalkma şeyi şöyle anlatayım.
e, Kemal Bey
Mesela ortalama kaç saniye sürüyor kalkma şeyi?
Ortalama benim üç dört saniye sürüyor. Bazen altıya zorluyorum.
Kalk kalkma oranı mı?
mükemmel bir ortalama.
Kalkma oranı mı?
Gerçekten gerçekten mükemmel bir ortalama.
Efendim? Kalkma mı?
Kalkması mı altı saniye?
Yok. Şeyden bahsetmiyor muyuz? Türkiye ortalamasından.
Ben sizin ortalamasınız, ortalamanızdan bahsediyorum.
Be- benim ortalama beş dört. Bazen altıya çıkıyoruz zorlanınca.
Mükemmel bir ortalama.
beş dakika ne amına koyayım?
Bak şey aldım.
beş dakika ne?
Geçen bir tane
Dakikadan bahsetmiyor Oğuzhan Bey, saniyeden bahsediyor.
<laughs>
saniyeden bahsediyorum. Ayrıca geçen bir tane şey aldım. Bu rötar falan bir şey var. on saniye çıktım. Çok teşekkür ediyorum burada.
Evet, onun diğeri var.
Diggle Esin dedi ki, Sayın Diggle Esin dedi chatimizden. Ee,
Diggle, Diggle için ne oldu?
Esin Hanım muhtemelen
<laughs> Dikkat etsin.
Revolver Tuğba nerede? Revolver Tuğba gelecek buraya.
<laughs> M dört A bir Elif. Diggle <laughs> Diggle Esin dedi ki resmen bu terbiyesizliktir dedi.
Niye gel?
Eray Bey neyi ima etmeye çalışıyor acaba bize dedi.
Yani bunu
Glock verme.
<laughs> Glock mermi.
şimdi şöyle
umarım Kemal Bey umarım alev makinesi gelmez.
ben şöyle açıklayayım.
Ondan korkuyorum.
Bunlar ter bunlar terbiyesizlik değil aslında yani.
<laughs>
Hayatın gerçekleri, doğru değil mi Efe?
Yanlış mı konuştum?
Yani Eray Bey, bu konudaki tutumunuz açıkçası beni çok tatmin etmedi.
Şirok chat'e baksana.
Ee, yaptığınız şakalar gayet müstehcendi. Ee, kimseyi de kandırmaya çalışmayın burada.
Özür diliyorum Efe Bey. Çok haklısınız. Özür diliyorum arkadaşlar.
A V Pelin. Of güzel.
Tamam oğlum, niye bu kadar güldünüz? Manyak mısınız amına koyayım?
Şimdi şöyle oylarımız kullanıldı.
Güzeldi, güzeldi.
yüzde elli dört e, tüm kadınlara soruldu.
Ben bugün niye ağlıyorum ya?
beş vermişler. yüzde elli dört yaklaşık dört bin sekiz yüz kişi.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
dört bin sekiz yüz küsür kişi. Ama bununla birlikte de üç bin beş yüz otuz altı kadar sevmeyeniniz var.
Mükemmel.
Eray Bey.
Ne demek istersiniz?
Efendim duymadım. Kulaklık.
Ne demek üç bin beş yüz otuz altı sevmeyeninize ne demek istersiniz?
Yani e, öncelikle çok teşekkür ediyorum oy kullandıkları için. E, olabilir, insan insanı sevmek zorunda değil. E, hepimiz saygı çerçevesinde ilerler. E, bir kötü bir şey olmayacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim oy kullandığınız için. E, cansınız, iyi ki varsınız.